Soner Kuru bizlerle birlikte olacak. Marbaş Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı. Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk Uğur Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bayram dönüşü 2 gün düşüş gördük. Bugün %0.8 civarında bir artı var. Borsadaki bu fiyatlamayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Şimdi jeopolitik riskler de gündemde. Endeksin görünümü güçlü bir görünüme işaret ediyor mu? Siz nasıl buluyorsunuz?
Yani jeopolitik risk tarafını biz fiyatlama modeline çok koymuyoruz açıkçası. Baştan hani oradan bir giriş yapmış olayım. Özellikle İran-İsrail gerginliği, bu konuda yatırımcılardan da soru alıyoruz nasıl etkiler noktasında. Yani piyasanın bilmediği bir şey değil. Yani eğer ne diyelim sürekli bir çatışmaya dönüşmeyecekse süreç, Orta Doğu'daki problemler bir şekilde hep vardı. Bu noktada işte hafta sonu o işte vurdu vuruyor konuları tedirgin etti ama şu an için negatif bir etkisi piyasalar üzerinde olduğunu düşünmüyorum. Yani biz zaten bayram sonra, bayram diyorum özür dilerim, seçim sonrası süreçte işte 8700'lerden 9800'e hızlı bir hareket gerçekleştirdik. Şu anda biraz daha onun sindirmesi var. Yani dün piyasada da böyle bir miktar satış vardı bankacılık başta olmak üzere. Biraz kar realizasyonu, o hareketin sindirilmesi gibi bir konuydu. Bugün kaldığı yerden devam ediyor. Yani kısa vadede şimdi 9800-10.000'e çok yaklaştık. Yani işte bir hafta 10 günde piyasa neredeyse işte 1000 puan gibi bir hareket yaptı. Önümüzdeki bir hafta 10 gün işte böyle bir hareket beklemiyoruz. Sindirmesi gerekiyor. Aşağıda destek seviyelerini takip ediyoruz. Burada 9500'e kadar geri çekilmeler. Yani biz burayı normal karşılarız. Piyasa 9500 buralara doğru çekilmesi. Bir altta 9150 var. Yani 9500'ün altındaki her fiyat 9150'ye kadar alış fırsatı olarak değerlendiriyoruz. Yukarı trendin piyasada devamını açıkçası bekliyoruz. Buradaki hikaye de biraz daha yabancı yatırımcı girişindeki ivmelenme ve bunun da yılın geri kalanında devamını bekliyor olmamız.
Bankalar için kurumlar hedef fiyatlarını yükseltiyor. Goldman Sachs son olarak Türk bankaları için hedef fiyatlarını yükseltti. Kamu bankaları da bayram öncesinde bu yükselişe katılmıştı. Peki borsada banka şirketlerinin görünümü ne anlatıyor? Gelinen nokta hala bu şirketler için iskontoludur diyebilir miyiz? Sizin bu anlamda yorumunuz nedir?
Şimdi şöyle, artıları var, eksileri var. İskontolu mu? Hala iskontolu. Yani ortalama işte 3,5-4 FK'ya geldi bu yükselişle birlikte. Yani 3'ün altında fiyatlanıyordu neredeyse birçok banka fiyat kazanç rasyoları anlamında. Biraz toparlanma var ama yani uluslararası benzerlerine göre, gelişmekte olan ülkelerdeki bankalara göre yine aynı şekilde. Yani oldukça iskontolu, bu işin ortalama rayici böyle 8-10 FK'dır OECD'de. Bizde bankalar hala 4,5'lara yeni geldi. O yüzden potansiyel var.
Ama diğer taraftan riskler de var. Şimdi özellikle mesela bununla ilgili açıklamalar da geldi. Mesela Temmuz'da ücret düzenlemesi olmayacak. Enflasyonla mücadelede biz içeride başka bir paradigmaya geçiyoruz. Artık gerçekten sokakta hissedebileceğimiz düzeye gelecek. Özellikle yılın ikinci yarısında da bu mücadeleyi daha fazla hissedeceğiz. Bu bütün sektörlerde bir yavaşlama unsuru olacak. Yani baktığımızda şimdi bu bireysel kredi kartlarıyla da ilgili yine bir uyarı var yabancı bir bankadan. Şimdi tam ismini anımsayamıyorum. Bu talep tabii öne çekildi. Vatandaş kart limitleriyle elinde ne varsa harcıyor, alışveriş yapıyor. Şimdi burada sorunlu krediler yılın ikinci yarısında artabilir. Bu bankacılık üzerinde bir risk oluşturabilir. Bu noktada her sektörde yavaşlama bekliyoruz çünkü. Bunun bankacılığa da muhakkak etkisi olacaktır. Ama fiyatlamalar noktasında bankaların pozitif ayrışmaya devam etmesini bekliyoruz. Yani biz Borsa İstanbul'da yükselen trendin devamını bekliyoruz. Bankaların da burada pozitif ayrışacağını, başı çekeceğini, lokomotif olacağını düşünüyoruz. Çünkü yabancı geliyor olacak. Yabancı da zaten hani tabiri caizse Kapıkule'den girince hiç adres sormadan direkt bankalara gidiyor. Buraya alıyor. Hala çünkü en likit, Türk borsasındaki en likit şirketler bunlar. Bu noktada pozitif ayrışacağını düşünüyoruz. Yani karlılıklar ve iskontoluluk hikayesi bir yana dursun. Yabancı gelip bunu alıyor. Yabancıda da niye yani bu noktada niye iyimseriz özellikle? Amerika ile Türkiye arasındaki ilişkilere bir parantez açmak gerekiyor. Bu İsveç'in NATO'ya kabulünden itibaren işte kongrede F-16 satışı onaylandı. Mart ayında yine bunun takvimini duyurdular. Mayıs ayında Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir Amerika ziyareti olacak. Beyaz Saray'da Biden'la görüşecek. 4 yıldır görevde bu ilk görüşme. Bu önemli. Şimdi bunlar böyle birbirinden bağımsız konular değil. Mesela biz bayramdayken Dünya Bankası'yla bu kredi anlaşması hikayesi yabancının ilgisini çekebilecek hikayeler oluşuyor Türkiye'de. Özellikle bu Dünya Bankası'yla yapılan bu yeni anlaşma Türkiye ekonomisi açısından da bir çıpa, yani enflasyonla mücadelede belli bir disiplin içinde hareket edeceğimizi gösteriyor. Yine bugün yapılan toplantılar var. Enflasyonla mücadelede verilen mesajlar sertleşti. Haliyle yabancı bunu satın alır. Zaten alıyor da, yani bu seçim sonrası oluşan harekette bakıyoruz ağırlığı yabancı hareketi. Bunun devamı paralelinde biz bankaların pozitif ayrışacağını düşünüyoruz açıkçası.
Şok Marketler finansalını açıkladı. Bugün %6'ya yakın bir değer kaybı var. Bazı kurumların, hatta birçok kurumun portföyünde şok var. Bilançosunu nasıl buldunuz? Şokta istenilen fiyatlama sanki olmadı. 60 liranın altında ağırlıklı olarak kalıyor. Hatta yakın dönemde 54-55 liralara kadar bir geri çekilme olmuştu. Şimdi açıklanan bilanço sonrasında yeniden bir satış görüyoruz. Siz bu finansallarda hangi noktaları öne çıkarırsınız ve önümüzdeki süreçte hisseyle alakalı beklentiniz nedir?
Şimdi şöyle, Yani gıda perakende bu bir zincir market hikayesi üzerinden konuya baktığımızda açıkçası şimdi bir miktar önden fiyatlandı bunlar. Yani nesi önden fiyatlandı? İşte enflasyon yüksek, talep çok yüksek. Vatandaş mümkün olduğunca markete gidip sepeti doldurmaya çalışıyor. Bir şampuan alacaksa bozulmayacaksa ikinciyi alıyor gibi gibi. Şimdi enflasyonla mücadelede sert mesajlar verilmeye başlandığı dönemde işte o önden yapılan o fiyatlamada bir miktar satış dalgası görüyoruz. Benzer hikaye Migros'ta da oluştu açıkçası. Yılın ikinci yarısında burada talepte ciddi bir ne diyelim geri çekilme olacak ister istemez. Yani talebi çünkü patlatan ne? Özellikle ücret zamları. Şimdi Ocak'ta Şubat'ta gördük bunu. Ama yılın ikinci yarısı Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım perakende talepte ciddi anlamda zorlanmalar olacak. Genel itibariyle sektördeki fiyatlama açıkçası bu. Enflasyonla mücadele güçlü mesajlar burayı bir miktar baskılıyor. Yani şok detayı içinde bilançonun çok detayına bakmadım ama yani zincir marketler önümüzdeki dönemde biz bu enflasyon yüksek kalmaya devam edecek. Model portföylerin çoğunda da var. Ama zannediyorum bu model portföyler güncellendikçe bir miktar ağırlığı o tarafın azaltılabilir diye düşünüyorum ben.
Bu özellikle uluslararası tarafta jeopolitik risklerin yükselmesi burada yabancı yatırımcı girişlerini etkileyecek midir? Buna yönelik görüşünüz nedir?
Yani burada Türkiye konunun zaten doğrudan içinde değil, doğrudan müdahil de değil. Özellikle Türkiye'nin bu süreçlerle ilgili de izlemiş olduğu politika, işte bir benzerini Rusya-Ukrayna savaşında takip ediyoruz. Herkesle diyalog kurabilen birkaç ülkeden bir tanesi. Oradaki risklerin, Orta Doğu'da artan risklerin Amerika-Türkiye ilişkileri anlamında yeni olumlu sonuçları da olabilir. İşbirliğinin genişletilmesi noktasında yeni olumlu sonuçları da olabilir. Eğer çatışma sürekli bir savaş haline dönüşmeyecekse, Orta Doğu çok daha fazla karışmayacaksa bizim açımızdan TL varlıkları açısından biz burada negatif bir risk görmüyoruz. Fırsatlar oluşabilir. Rusya-Ukrayna savaşı evet bütün ekonomileri zorladı ama Türkiye burada kendi içinde bazı fırsatları kullanmayı başardı dönemin zorluğu içerisinde. Burada da benzer bir hikaye oluşabilir. Yani biz yatırımcılarımıza yaptığımız rehberlikte jeopolitik riskler artabilir ve bunun için defansif kalalım gibi bir kurgu açıkçası yok.
Görüşmeler New York'ta sürüyor. Dünya Bankası IMF toplantılarına Türkiye'yi temsilen Bakan Şimşek katıldı. Burada New York'ta yatırımcılarla birlikte görüşmeler olacak. Fatih Karahan da bu görüşmelere katılıyor. Sabaha karşı konuşması da söz konusu olmuştu. Bu tarz görüşmeler özellikle yabancı yatırımcı kanadı için nasıl değerlendirilmeli?
Şimdi neredeyse bir sene olacak. Yani seçim sonrası bu yeni ekonomi politikaları, yani faizin yükselterek ortodoks veya rasyonel diyelim. Hani buradaki tanımlamayı tam ne deriz bilmiyorum ama yani artık güven vermeye başladı. Öncesinde ya sürdürülebilir mi? Acaba değişiklik olur mu? Önceki yıllarda bakan değişiklikleri, işte başkan değişiklikleri gibi konularımız vardı. Yabancı hep çekimser kaldı. Bu noktaya kadar da zaten gelen yatırım öyle çok dişe dokunur da değil. Yani seçim öncesinden bugüne bakıyoruz. 3.2 milyar dolar kadar hisse senedi piyasasında net giriş var. 4,5 milyar dolar kadar tahvile net giriş var. 7,5 milyara tekabül ediyor. Hani çok da böyle güçlü, gürül gürül bir yabancı giriş yok. Bu az önce saydığım temkinli duruştan dolayı. Ama yapılan bu iletişimler bence sonuç vermeye başladı. Yani Dünya Bankası kredisi burada yine aynı şekilde önemli bir çıpa olacak Türkiye ekonomisi ve yabancının bakışı açısından. Bunların olumlu yansımalarını bundan önce gördüğümüzden daha fazla göreceğiz diye düşünüyorum. Zaten Mehmet Şimşek göreve geldikten itibaren bu iletişimleri çok yoğunlukla yapıyor. Bu noktaya kadar sonuç aldı almadı belki tartışılır. 7,5 milyar dolar kadar para geldi. Ama bundan sonra daha fazla sonuç geleceğini düşünüyoruz. Şimdi bir altyapısı da hazırlanıyor bu süreçlere. Şimdi geçen Aralık'ta yanlış anımsamıyorsam S&P bizim not görünümümüzü pozitife revize etmişti. Ocak'ta da Moody's. Şimdi Fitch not arttırdı. 3 Mayıs'ta S&P'nin Türkiye raporu var. Not görünümü zaten pozitif, not artışı bekliyoruz. 19 Temmuz'da Moody's'in değerlendirmesi var. Yine aynı şekilde not görünümü pozitif, not artışı bekliyoruz. Haliyle yaz ayları burada yabancı ile TL varlıklar arasındaki buluşmanın artacağı, frekansın artacağı açıkçası dönemler olacak. Şimdi öncesinde 25 Nisan'da PPK var. Orada faiz artışı beklemiyoruz ama güçlü duruş devam ediyor olacak. Yani bu yaz yabancı yatırımcıyı daha hissettiğimiz bir dönem olacak diye düşünüyorum ben.